Bilmez sarışınla. Ah, şaka şaka. Konumuz bu değil. Level C5, niye buradasın? Niye oradasın? Niye konuşuyorsun?
Niye piyasadasın? Sarılarına niye, bize ne? Seni sevdiğin kişilerden bize ne?
Neyse neyse, bu şarkıyı tek söylemeyeceğim. Gel kanka, birlikte konuşalım ve eğlenelim.
Level C5.
Bilmiş B5.
Niye piyasadasın?
Niye küfür ediyorsun? Küfür etmesen eyvallah kuşum ama niye küfür ediyorsun? Çocuk olduğumuz için sahneye çıkamıyoruz. Sahneye çıkamıyoruz ama kendimize sahne yapıyoruz.
Sen sadece sahnedesin ve dans edersin. Ağlak balık, köpek balığı.
Ah, kendine kaslı mı dedin? O zaman düşün. Bu hayat sadece kasla değil, beyinle çalışır. Beyinle çalışır.
Senin beynin yoksa buraya giremezsin, kusura bakma köpek balığı.
Ah, başındaki hayatta vah. Ah, kafamı eğilip çekilmem. Vah.
Kuş beyinli.
Vah vah.
Kuş beyinli.
Niye piyasadasın? Zaten rapini bile unuttuysan. Unutamazsın ki zaten. Bilmem şarkılar kaçta. %20 umunda bilmem, şapkamı çekip gideyim ben.
O şapkasını çekti gitti. Senin sarışınlarından bize ne artık, Barış, bahsetme şunlardan. Mesela Doğan Eserlix diyorsun. Bize ne oğlum, sen şarkını yapsana lan.
Lan tamam, şarkını yap oğlum. Ama niye küfür ediyorsun? Bu hayatta küfür etmek mi var? Küfür etmek de mi var? Ya bu ne ya? Ne diyor oğlum? Bunu bilmesem bilmesem de olur. Ne desem de ne diyor oğlum?
Sen niye küfür edersin? Ne diyorsun oğlum? Dersin yani bu akımda bitsin burada.
Ah ah ah.
Ne diyorsun oğlum? Ben bunu yemem la.
<laughs> Bitmiş. Sen bir yemek değilsin ama tencereye koysak tencere bile senden nefret eder.
Ne diyorsun oğlum? Ben bunu yemem la. Bu akım burada bitsin. Yeter artık Livable. Yeter artık Livable. Livable C6 bana ne baba? Biz yeni Livable'larız.
Senden neyse benden ne be?
Ne diyor oğlum? Livable C5'i bırak, gel rap yemeye.